Şu an açığa çıktı kardeşim. Allah verdi cihazla bakıyor adam. Keramet açığa çıktı değil mi? Adam ne zaman yağmur yağacak görüyor. Ne zaman güneş tutulacak görüyor. Niye? Çünkü Allah-u Teala her şeyi bir hesap üzerine yaratmış ve bir takım kerametleri açığa çıkarttı. Neden? İnsanlar merkezden uzaklaşıyor gitgide. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı zaman, dünyada bulunduğu zamanın merkez noktası alırsak biz mesela 14 asır uzaktayız. Artık imanımızın başlangıçtakilerin kalitesine ulaşması çok zor. Bu yüzden de her geçen gün Allah-u Teala bir işareti insanlığa hediye ediyor tabiri caizse. Değil mi? Bir işareti insan. O zamanki insanlar yeryüzünden gökyüzüne çıkmayı mümkün değil. Hayal etmeleri bile mümkün değil. Ama şu an biz desek ki ya ben bugün ışınlanmayı öğrendim ha. Işınlandım desek normal karşılayabilecek altyapı var. Değil mi? Zihinlerimizde o altyapı var. Bak ne kadar değişmiş. Neden bu kadar Cenab-ı Allah bilimi açığa çıkardı? Delilleri neden bu kadar açığa çıkarttı? İnsanların imanı sıfır noktasına ulaşmasın diye. Şimdi bu kadar ortada ayetler varken, Allah'ın işaretleri, ayetleri varken ve bu kadar ilim mevcutken hala inanmamak ne kadar büyük bir ahmaklık. İşte Allah-u Teala da diyor ki yani onlara size ne kadar delil getirsen, ne kadar delil getirsen, hani çok güzel şeyler yapıyorlar. Bak bir işte internette görmüştüm epey uzun zaman önce. Şöyle bir uzaydan çekilen fotoğraf, işte fotoğraf değil de böyle bir video gibi büyükten küçüğe doğru sıralıyor. Hani evrenden başlıyor tabiri caizse işte güneş sistemi falan, dünya şu ta dünyada geliyor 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 çayırda uzanmış bir tane insan, bir kız, onun gözünden bu defada içeriye doğru gidiyor. Gidiyor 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 ta artık DNA'ya kadar. Allah'ın azametini hani burada görebiliyorsun. Çünkü buradaki en uç nokta hani DNA ilk baştakiyle ikisinin ölçüsünü kıyaslayabilecek bir rakam yok yani. Öyle bir rakam yok. Bilmiyoruz biz, öyle bir rakamı okuyabilecek kapasitemiz yok. Bu kadar Cenab-ı Allah'ı anlatan, onun sanatını anlatan deliller var. Ama bu kadar da hala inkar ehli var.
Şimdi hiç inanmayanlara bir şey demiyorum. Ben ilgilendirmiyorlar. Ama inandım deyip de inanmayanlar benim yüreğimi yakıyor. Ya hem inandım diyorsun, Müslümanım diyorsun, hem de İslam'dan uzaksın. Allah'tan uzaksın. Resulünden uzaksın. Sadece tek çizgin var, tek hedefin var, para. Yapma Müslüman ya. Böyle bir şey olamaz ya. Allah'tan gafil kalınarak elde edebileceğin dünyalık seni ancak cehenneme götürür. O sana ancak dert olur. Rızık olmaz. Bir mümin ahiretini düşünmedikçe dünyayı düşünmüş bir işe yaramaz. Öyle değil mi? İşte ayet-i kerimede buna dikkat çekmeye çalışıyor Rabbim. Diyor ki bak biz örtüler çektik. Hem kalplerine hem kulaklarına. Onların üzerine ne kadar delili getirirsen getir inanmayacaklar, inanmazlar. Peki hani hatta ize cauke, onlar geldikleri zaman yücadiluneke yekulüllezine, seninle tartışmaya, yekulüllezine keferu in hâzâ illa esatirul evvelin. Bunlar geçip giden insanların işte uydurma sözleri, hikayeleri derler. Allah muhafaza. Şimdi ne diyor insanlar bakın. Şimdi ne diyor? Hani söylediğin zaman ya kardeşim 14 asır önce inmiş bir kitapla mı bu çağda hükmedeceksiniz? Aynısı değil mi? Aynı. Hiç değişmemiş ki. Ya şeytanın oyunu hiç değişmiyor. Ya adam her defasında kazıklıyor aynı silahla. Aynı silahla. Değiştirmiyor. Yeni bir şey icat etmiyor. <laughs> Aynı silahla vuruyor. Bizim insanoğlu da aynı yalana yüzyıllardan beri kanıyor ya. Demiyor ki ya bir dur hele kardeşim. Benden öncekileri aynı yalanla saptırmışsın. Ben niye sapayım ya? Yeter senin bu kadar aldattığın diyen yok. Neden? Okumuyor ki. Öğrenmiyor ki. Sohbetin başında dedik. Rahatsız olmuyor. Bilmemek Müslümanı rahatsız etmiyor. Öğrenmemek Müslümanı rahatsız etmiyor. Allah'tan gafil kalmak Müslümanı rahatsız etmiyor. Peygamberin sünnetini terk etmek Müslümanı rahatsız etmiyor. Bunlar onu rahatsız etse vallahi 24 saat içerisinde belki geçmişte 10 yılda 20 yılda emek verilerek elde edilen ilmi bugünün Müslümanı 24 saat içerisinde elde edebilecek. Çünkü Allah'ın ayetleri çok fazla şimdi. Elini attığın zaman her şey var. Bıdı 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 bıdı. Kolay öğrenme, hızlı öğrenme, anında öğrenme. Her şey var. Ve hazır. Nimet hazır önünde. Ama rahatsızlık yok. Kalpte rahatsızlık olmayınca o da olmuyor. Yani sen umursamıyorsun onu. Allah muhafaza. İşte umursama olmayınca kardeşlerim, وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ وَاِنْ يُهْلِكُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Umursama olmadığı zaman kendi kendine o gafletlerin tamamını yaşasan bile zararı sana diyor Allah. Hiç kimseye zarar veremezsin. Hiç kimseye. Onlar hem nehyederler, yani insanlar ondan nehyeder, hem de kendileri geri dururlar. Bak, bu çok tehlikeli bir şey. Ve yine ancak kendilerini helak ederler ama bunun farkında da olmazlar. Böyle de bir tehlikesi var.